Sevgili seyirciler, geçen yıl verdiğimiz bir haberde kadrolu gizli tanıklık döneminin başladığının müjdesini vermiştik. Adalet Bakanlığı'nın yargının hızlanması için attığı olumlu adımlar devam ediyor. Poşu takması delil gösterilerek hakkında on bir yıl üç ay mahkumiyet kararı verilen Cihan Kırmızıgül ile ilgili gerekçeli karar açıklandı. Gerekçeli karar gizli tanığın Cihan'ın örgüt üyesi arkadaşı var ifadelerine dayandırıldı. Bu gerekçeli karar formülünün yargının hızlanması adına diğer davalara da uygulanması planlanıyor. Konuyla ilgili hazırlıkları hızlandıran Adalet Bakanlığı'ndan da müjde gecikmedi. Gizli tanık kadrosu geliyor. İşte bu haberimiz üzerinden bir yıl geçmesinin ardından haber oldu. Hükümet tarafından meclise gönderilen genel sağlık sigortası kanun tasarısına gizli tanıklar için tanıklık yaptıkları sürece sağlık sigortası primlerinin devlet tarafından yatırılması maddesi eklendi. Böylece Ergenekon davası başta olmak üzere pek çok davada kararı doğrudan etkileme şansı bulunan yüz elli beş tanık ve yeni şanslı tanıklar sigortalı olma şansı yakaladı. Sevgili seyirciler, sadece bugünü değil, gelecekte olacakları da öğrenmek istiyorsanız haberleri izlemeye devam edin.